Kuru bakla yemeği yapacağız bugün. Önce soğanlarımızı doğrayalım. Tencereye biraz yağ koyuyorum. Az. Doğradığım soğanları içerisine atıyorum. İyice kavuruyoruz. Soğan iyice sotelendikten sonra, kavrulduktan sonra sarımsağı atıyoruz. Salçasını koyuyoruz. Salçayla da bir şöyle kavuruyoruz. Kavurulduktan sonra su koyuyoruz. Kuru bakla, kabuksuz kuru baklayı yıkadıktan sonra tencerenin içerisine atıyoruz. Yeteri kadar tuzunu atıyoruz. Bakla kaynadı. Suyunu çekti ama henüz pişmedi. Biraz daha pişmesi lazım. Başına biraz sıcak su koyacağız. Çok koymayacağız artık. Hemen hemen pişmek üzere. Bazen bakla cinsinden mi yoksa ekildiği yerden mi geç pişebiliyor, erken pişebiliyor. Bu geç pişti. Daha önceki yaptığım 20 dakikada pişmişti. Bu pişmedi. Biraz daha kaynasın.
Bakla yemeğimiz pişti. Böyle az sulu olacak, çok sulu olmayacak. Kuru baklagillerden bu da nohut, kuru fasulye gibi. Ama tadı çok güzel. Çok hoş bir tadı var. Şimdi ocağı kapatalım. Baklamız pişti. Gördüğünüz gibi biraz koyu kıvamda olacak. Yani çok sulu olmayacak. Üzerine şöyle dereotu serpiştireceğiz. Servis yaparken. Biraz da zeytinyağı gezdireceğiz. Çok lezzetli, çok güzel bir yemek. Bakla, kuru bakla içinden. Ve aynı zamanda beyin sağlığı için çok faydalı. Parkinson'a karşı koruyucu özelliğe sahip bakla. İster yaşı olur, ister kurusu olur. Yaprakları, her şeysi baklanın şifadır. Bizim yöremizde biz bu bakla yemeğini bilmezdik. Sadece taze olanı yerdik. Taze bakla yerdik yani. Beyin sağlığı için ben araştırırken böyle bir kuru baklanın da beynimize çok faydalı olduğunu öğrendim. Ondan sonra işte 3-5 yıldır haftada bir gün en az kuru bakla ya da mevsiminde olursa taze bakla pişiriyorum. Parkinson hastalığına karşı bunu yemeliyiz, tüketmeliyiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Afiyet olsun. Deneyin, çok güzel. Çok güzel. Tadı da çok güzel. Videomu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.